Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Ekim Pazartesi, yeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık bir ay önce Bitcoin ile ilgili bir video çekmiştim. Videoyu aşağı yukarı grafikte e, tanımlamak gerekirse şu bölgede yirmi beş bin altı yüz seviyesinde çekmiştim. Potansiyel tehlikelerden bahsetmiştim ve gelebilecek yükselişin nereye kadar olabileceğinden bahsetmiştim. yirmi yedi bin beş yüz yirmi yedi bin sekiz yüz gibi bir hedef koymuştuk. O dönemki e, videoyu izlerseniz eğer e, bu rakamların gelebileceğini yaklaşık bir ay öncesinden konuşmuştuk. Bu da dolar bazında yaklaşık yüzde sekizlik bir yükselişe tekabül ediyor Bitcoin e, spot fiyatı bazında. E, bu süreçte peki altcoin'lerde bir hareket oldu mu? Hayır, çok fazla bir hareket olmadı. Total üç e, altcoin'lerin e, market cap'ini bize ifade eden gösterge Total üç zaten aşağı yukarı olduğu seviyede. Bunun üç yüz elli milyar dolar üzerine kırılıp üç yüz elli milyar dolar üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece de altcoin'lerde çok ciddi üç x'lik, beş x'lik, on x'lik hareketlerin gelebileceğini düşünmüyorum. Zira Bitcoin hala e, satıcılı olabileceği bir bölgede şu anda. Bugün itibariyle yüzde iki, iki buçukluk ani bir yükseliş gerçekleştirdi. E, tabi baktığınız zaman İsrail-Gazze arasındaki gerilim e, ilk başta zaten hala hazırda yirmi yedi bin yedi yüz yirmi yedi bin sekiz yüzlerde olan fiyatı yirmi altı bin altı yüzlere kadar baskılamıştı. yirmi altı bin altı yüzlerde de iki yüz günlük hareketli ortalaması vardı Bitcoin'in. Bitcoin birkaç kez burada yirmi altı bin altı yüzden tepkisini alıp yükselen bir trend gerçekleştirip burada sonrasında da e, uzun yeşil bir mum bıraktı. Şu an için piyasalar pozitif gözüküyor. Ancak dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü savaş sonlanmış değil. Bugün ateşkesle ilgili bir haberler geldi. Hafta sonu Amerika sınırları içerisinde Bitcoin kullanarak Ferrari alabileceğine dair haberler gel-, geldi. Bitcoin, Ethereum kullanılarak Amerika'da şu anda Ferrari resmi olarak araç satışını gerçekleştireceğini duyurdu. Bunların bir miktar tabii fiyata pozitif yansıması oldu. Normal şartlarda daha yukarıda fiyatlamalarda yapabilirdi Bitcoin ama şu anda gergin bir dünya var, gergin bir e, süreç var. Bu pro, e, bu süreç geçtikten sonra aslında biraz daha e, Bitcoin'e daha güvenli bakabileceğiz. Çünkü savaş zamanında ve belirsiz süreçlerde riskli varlıklar potansiyel yüksek getiri ve ödül yüzdesi içerdiği gibi yüksek risk de içeriyor. O yüzden bu tarz ürünleri böyle gergin durumlarda değerlendirirken dikkatli olmak lazım. Burada pozitif diyebileceğimiz bir gösterge bizler için D X Y, yani dolar endeksi, doların dünyadaki gücünün bize bir göstergesi diyebiliriz bu grafik için. Uzun süredir yaklaşık on iki on üç haftadır yükselen bir grafiği vardı. Şimdiki mevcut yapısında bir red yemiş gibi gözüküyor. yüz yedi nokta üçlerden yüz altılara kadar, yüz beş nokta sekizlere kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Şimdi bu noktadan sonra artık D X Y'nin yapacağı hareketler daha önemli. Çünkü trend noktasında trendin aşağı yönlü kırılımıyla yeniden bir trende retest geldi. Buradan tekrar dolar endeksinin red yemesi halinde bu kripto para piyasalarına da olumlu yansıyacaktır büyük ihtimalle. Ama kritik bir fiyat seviyesindeyiz. Yani eğer burada ilk videoyu çektiğimiz noktalardan yirmi beş bin altı yüzlerden bir alım yaptıysanız kısa vadede kar elde etmek amaçlı şu an yüzde sekiz artıştan sonra bir yüzde yirmi beşin dörtte birini gönderebilirsiniz. Kar satışı gerçekleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü piyasalar hala gergin ve belirsizliğini koruyor süreç. Peki bu süreçte altcoin değerlendirmek mantıklı olabilir mi? Olabilir. Bazı altcoin'ler gerçekten e, ucuz diyebileceğimiz seviyelerde, yani oversold tarihi olarak haftalık grafiklerde incelediğiniz zaman e, birçok coin gerçekten düşük seviyede şu anda. Örneğin Cardano'ya baktığınız zaman e, haftalık grafiğe çevirelim bunu. Yani ana destek uzun vadeli, uzun ölçekli yatırımcılar için ana destek konumları diyebileceğimiz konumda aslında birçok coin şu anda. Ee, yani ada coin işte boğa sezonunda üç dolara kadar yükseldi. Şu anda sıfır nokta yirmi beş sent seviyesinde. Burada gördüğünüz gibi derin derin mumlar geliyor. Uzun yeşil mumlar geliyor. Ardına bir düşüş geliyor. Düşüş devam ediyor ama e, daha önce de aşağı yukarı bu seviyede bir dip yapıp e, bir yükseliş gerçekleştirmişti. sıfır kırk dörtlere kadar Cardano. Şimdi tekrar sıfır yirmi beş seviyelerinde akü-, akümüle oluyor. Burada baktığınız zaman aslında Cardano için e, sıfır on beş gibi bir ana destek konumu da gözetilebilir. Yani Bitcoin'in negatif senaryoya dönmesi durumunda Cardano'yu da on beş sentlerde, on dört sentlerde görebiliriz. E, buralardan tabii yeniden değerlendirme yapmak mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde Polkadot'a baktığınız zaman yine boğa sezonundan beri gelen haftalık grafikte iyi bir dip seviyede olarak gözüküyor. Ana destek konumunun bile aşağısında şu anda. Ee, ve mum boyutları bu seviyelere geldikçe gördüğünüz gibi daralıyor, küçülüyor. Yani gelen büyük mumlar artık yerini daha küçük mumlara bırakıyor. Burada piyasanın artık bir süre akümüle olmasını bekleyebiliriz. Yani altcoin'lerin bu seviyelerde bir süre akümüle olmasını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, yani yakın vadede ciddi bir fırsatın kaçacağını zannetmiyorum altcoin'ler adına. Belki Şubat-Mart itibariyle altcoin'lerde iki bin yirmi dört Şubat-Mart itibariyle altcoin'lerde iyi bir güzel bir rally yaşanabilir. iki bin yirmi dördü kapsayan.
Ama o sürece kadar buralarda e, potansiyel olarak akümüle olabilirler. Eğer uzun vadeli coin almak istiyorsanız e, ben coinlerin fena seviyede olduğunu düşünmüyorum. Yani birçok coin baktığınız zaman aslında haftalık grafikte e, dip seviyede gözüküyor. Yani daha önce de Dogecoin'in örneğin sıfır nokta sıfır elli sekiz seviyesinden bir destek alıp yükseliş yaptığını görüyoruz. Sonra tekrar yavaş yavaş yataya bağlayarak akümüle olarak bu seviyelere tekrar bir düşüş gerçekleştirdi. Buradan tepki aldığı takdirde sıfır seksen üç üzeri kapanışlar yaptığı takdirde yeni bir senaryo oluşturması mümkün. Tabii bunun aksi de mümkün. Bunun için de e, takip etmemiz gereken bir numaralı gösterge Bitcoin olacak tabii ki. Bitcoin'de yirmi yedi bin dolar altına kapanışlarda ilk etapta altcoin'lerde yüzde üçer yüzde beşer bir gevşeme görebiliriz. Ama Bitcoin'in olası yirmi beş bin dolar altına kapanışlarında ve yirmi iki bin dolar, on sekiz bin dolarla yirmi iki bin dolar bölgesine olan olası retestinde, desteğe seyahatinde altcoin'ler gerçekten çok daha ucuz seviyelere, belki şu an bulunduklarından üçte bir, dörtte bir, beşte bir kadar daha ucuz seviyelere gidebilir ve çok güzel alım fırsatları da verebilir. O yüzden bu süreçte eğer alım yapmayı düşünüyorsanız altcoin'ler adına böyle bir potansiyelin, böyle bir senaryonun mümkün olduğunu mutlaka aklınızda tutun. Şu an evet yeşil gözüküyor piyasa ama öyle çok çayır çimen olacak bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Kısa vadeli belki pozisyonlar değerlendirilebilir. Ethereum yine e, güzel bir seviyede duruyor gibi gözüküyor. Bitcoin destek konumundan tepki aldı. Ethereum'da henüz bu tepki gelmedi. Ethereum'da da eğer bu tepkiyi görürsek buradan e, önce bin yedi yüz otuz dolar seviyelerine kadar, daha sonra bin yedi yüz otuz dolar seviyelerinin tutmasıyla da bin sekiz yüz seksen dolar seviyelerine kadar bir e, yükselişe şahitlik edebiliriz. Önümüzdeki bir iki haftalık kısa süreç için söylüyorum bunu. Ama e, Bitcoin'e pozitif bakmamız için e, ana üzerinde kalması gereken trend yirmi altı bin beş yüz ile yirmi yedi bin bandından geçiyor. Yani yirmi altı bin beş yüzün yirmi altı bin altı yüzün aşağı yönlü kırılmasıyla ve bu bölgede kapanışlar, uzun süreli kapanışlar yapması durumunda e, piyasada altcoin'ler adına da, Ethereum adına da, Bitcoin adına da daha kötü senaryolar gerçek olabilir. E, tabii burada negatif düşünerek e, olumlu sürmekte olan bir senaryoyu görmezden gelmek doğru olmaz. E, bu olumlu senaryo nereye kadar e, devam edebilir? Benim görebildiğim kadarıyla yirmi yedi bin yüz seviyesinde yeni bir destek konumu mevcut Bitcoin'in. Önce yirmi altı bin altı yüz seviyesine defalarca kez çarpmıştı dedik. Şimdi aynı hareketi belki de yirmi yedi bin yüz yirmi yedi bin iki yüz seviyeleri için gerçekleştirebilir.
Daha sonrasında eğer e, yıl sonuna kadar Bitcoin'de otuz dört bin ile kırk bin dolar aralığına bir hareket gelecekse, ki pozitif hareketlenmelerin hedefi aşağı yukarı öyle bir bant içerisinde. Yani otuz dört bin dolarla kırk bin dolar arası en iyi senaryoda Bitcoin'in yıl sonuna kadar gelme ihtimali olan bir seviye olarak düşünüyorum. Ee, yani yirmi altı, yirmi yedi bin iki yüz üzeri kaldığı sürece de altcoin'ler, e, çok yüksek riskler almamak kaydıyla değerlendirilebilir. Burada giriş yaparken dikkat etmeniz gereken başlıca şey, e, giriş yapmakta olduğunuz altcoin'in halihazırda çok yükselmemiş olması. Örneğin E G L D U S D T paritesi sadece bugün özelinde yüzde dörtlük bir yükseliş yaptı. Yani bu şu anda halihazırda bu noktadan girmek için, e, risk teşkil ediyor. Ama baktığınız zaman polkadot paritesinde öyle majör bir hareket göremedik. Bunu negatif olarak da yorumlayabilirsiniz. Yani piyasa iyi giderken polkadot neden yükselmiyor? Demek ki bu projede bir potansiyel yok olarak da yorumlayabilirsiniz. Ama altcoin'lerin şöyle bir özelliği var. Dururlar, dururlar, bekletirler. Daha sonra tek bir hareketle, e, bütün beklentinizi aslında karşılarlar. O yüzden sabırla, eğer iyi seviyelerden giriş yaptıysanız majör projelere, sabırla beklemekte fayda olabileceğini düşünüyorum. E, yani Bitcoin'in uzun vadede yapacağı hareket için de yine dolar endeksini takipte kalmak mantıklı olacaktır. Yani burada dolar endeksi için bir düşüş senaryosu gerçekleşebilir. Altın, e, ons altın bazında da, e, yeşil yeşil mumlar gözüktü. Tabii buna savaş da sebep oldu. Aynı zamanda teknik yapı da altında müsaade ediyordu. Çok uzun süredir süre gelen haftalıkta incelediğimiz zaten altında, altın ons bazında da böyle bir üçgen yapısı var. Yani altın burada iki bin elli iki bin altmış üzerinde ons bazında, ons dolar bazında söylüyorum. iki bin elli üzerinde eğer kapanışlar yaparsa, e, gram bazında altının gideceği nokta, e, çok ciddi yükselişler ve potansiyel vaat ediyor olabilir. O yüzden altın tarafını da bu süreçte değerlendiriyor olabilirsiniz. Ons, e, onsu ve dolar paritesini tabii bu süreçte kolere bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Şimdilik Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kısa vadede eğer, e, olumlu senaryo gerçekleşirse, ki şu anda yukarı doğru bir, e, momentum var, bir yapı var. E, yirmi dokuz bin dolar, yirmi dokuz bin iki yüz dolar seviyesine kadar kısa vadede bir hareket gelebilir. Alt tarafta da bizi bekleyen destek konumu yirmi yedi bin yüz elli dolar seviyesinde. Ana destek konumu da zaten buradan çok uzakta değil. O yüzden Bitcoin ve altcoin değerlendirmek isteyenler için kısa stoplu, yakın stoplu, yani düşük zararı göze alıp yüksek getiri bekleyen yatırımcılar için şu anda Fiyat kısa vadede yükseliş yapıp e, biraz riskli seviyede olsa da orta vadeli ve uzun vadeli ölçekte baktığınız zaman birçok altcoin ve Bitcoin bazında fiyatın uygun seviyelerde olduğunu düşünüyorum. E, takip etmeye devam edeceğim. Eğer hareketler şiddetlenirse, volatilite artarsa tabii altcoin'leri daha detaylı incele-, incelemeler yapmaya çalışacağım. İyi bir hafta olsun. Herkese bol kazançlar dilerim.